Merhaba arkadaşlar, Şizofren Gaming'den hepinize. Bugün hızlı videoyu göstereceğim. YouTube'a hızlı video yüklemeyi göstereceğim. Evet, bunun için gerekli olan programlar Handbrekar gerekiyor. Ve bir de uzun <clears throat> gigabaytlı bir video. Evet, bazı programları da görürsünüz. Fraps mesela ele alırsak onun mesela bir videosu ayıptır söylemesi bir hani mesela 10-20 dakikalık bir video 2 GB kadar oluyor. Evet, bakın ben Bandicam'dan çektim ve 424 MB. Evet, dosyamız hazırdır. Evet. Şimdi Handbrake, pardon arkadaşlar. Bunu aşağı alalım. Handbrake programımızı çalıştıralım. Bu arada arkadaşlar kanalımız yenidir. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı, like'larınızı bekliyorum. Daha oyun videoları çekmeye başlamadım. Okullar açıldığından dolayı. <clears throat> Kusura bakmayın yani. <clears throat> Biraz da hastayım, boğazlarım acıyor. Sorun için özür dilerim. Evet, açıldı. Search diyoruz. Bir dakika. Open file ve dosyamız hangisiydi sizce? Evet, buydu. Evet, hazırlandı. Buradan MP4 seçiyoruz arkadaşlar. Ben bir de şunun üstüne değinmek isterim. Handbrake biraz videonun kalitesini düşürebilir. Kusura bakmayın onun için. Ve start diyoruz. Bir dakika, bir şey yapmayı unuttum. Ne yapmayı unuttum beyler? Bir şey yapmayı unuttum. Unuttum, bir dakika. Allah Allah. Ha, browse, pardon arkadaşlar. Browse ne demek dersiniz. Nereye yükleyeceğimiz soruyor. Evet. Böyle bir şey ve altta burada hani hem burada şey vardır. Altta da bu küçük bir şey dolmaktadır. Ben videonun çok uzun sürmemesi için videoyu durduruyorum. Birazdan geleceğim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bitti. Gördüğünüz üzere. Evet. Videonun kaydedildiği yere bakıyoruz. Belgeler. <clears throat> Ban diyeceğim. Evet. Evet, gördüğünüz üzere video 130 MB'a düşmüş. 404 MB'den 130 MB. Arkadaşlar bir de şuna değinmek istiyorum. Bu video en az mesela 15 dakikada yüklenir. Eminim garanti veremem ama 15 dakikada yüklenir. <clears throat> Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere 130 MB oldu. Bazen çok fazla düşürüyor. Bazen çok az etki ediyor. Mesela 4'ten düşürmüştüm. Render dedi. Euro Truck videosu çekmiştim. 249'a düşürdü 404'ten. Yani bazen öyle olabiliyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize sevgilerimi iletiyorum. İyi akşamlar.